Merhabalar herkese, ben İ M C'den Sinan. Ee, eğitim videoları serimizde bugün ikinci videoda dişliler ve dişli kutularından bahsedeceğiz biraz. Ee, bu bölümde de yine takım elli iki elli altının e, slaytından yararlanıyor olacağız. Ee, umarım sizin için de e, eğlenceli ve öğretici bir video olur. Dişliler ve dişli kutularından bahsederken e, bunun hem teorik tarafını anlatmaya çalışacağım bugün, hem de e, biraz pratikte biz F R C'de bunları nasıl kullanıyoruz o tarafını, e, tarafını anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Şimdi biz F R C'de dişli kutularını niçin kullanıyoruz? Önce ondan bahsedelim biraz. Tıpkı arabalarda ya da diğer makinelerde de olduğu gibi biz F R C'de de motordan gelen e, hareket gücünün torkunu ya da hızını ayarlamaya çalışırken dişli kutularından faydalanıyoruz. E, bu sayede bazı görevleri yaparken motorumuzun torkunun yetmediği, e, görevlerde örneğin, e, dişli kutuları sayesinde motorumuzun torkunu arttırabiliyoruz ya da aynı şekilde hızını arttırıp torkunu azaltabiliyoruz. E, dişli kutularına geçmeden önce biraz dişlileri tanıyalım. E, burada farklı dişli kutularında kullanılan ya da, e, ayrı dişli kutularından ayrı parça halinde kullanılan, e, dişli örnekleri var. E, bunlardan ilki düz dişliler. E, düz dişliler en çok kullanılan ve en yaygın dişli türü. E, dişli kutularında da en çok görebildiğiniz dişli türü bu, e, düz dişlilerden. E, zaten diğer dişlilere bakacak olursanız, e, hepsi bu düz dişlinin, e, bir çeşit varyasyonu gibi. E, ikinci dişlimiz kramayer dişliler. E, kramayer dişlilerde de, e, gördüğünüz gibi bu resimde, e, bir dişli alttaki çubuğu döndürerek, e, motordan gelen dönüş hareketini düz lineer bir harekete çeviriyor. E, bu dişli kutularında değil de daha çok, e, dişli kutularından ayrı, e, olarak kullanılan bir dişli türü. Üçüncü dişli türümüz, e, konik dişliler. Bu dişlilerde motordan gelen dönüş hareketini, e, istediğiniz yöne çevirmenizi sağlıyor doksan derece şeklinde. İşte siz motorunuzu mesela alan sıkıntısından dolayı, e, şaftınızla direkt hareketi aktaramayacağınız bir yere koyduysanız, e, bu dişliler sizin o hareketi istediğiniz yöne çevirmenizde size, e, imkan sağlayacaktır. Dördüncü dişli türümüz, e, içten dişliler. Bunları da daha çok, e, farklı dişli kutularında kullanıyoruz. Planeter, e, dişli kutuları olarak geçen dişli kutularında kullanıyoruz. Birazdan anlatacağım onları da. Son dişli türümüz solucan dişliler. Bu dişlilerde de yukarıdaki dişli aşağıdakini döndürebilirken aşağıdakinin, aşağıdaki yukarıdakini döndüremiyor. E, bu da farklı motorlarda karşımıza çıkan bir dişli türü. Gördüğümüz gibi dişlerin, e, bir sürü çeşidi var ama, e, F R C'de bunları pratikte kullanırken e, bizim bilmemiz gereken üç e, özellikleri bize yetiyor. Bunlardan ilki diş sayısı. Diş sayısı bizim dişli oranını bulmamızı sağlıyor. E, dişli oranı dediğimiz şey de zaten hareket, e, işte mesela örneğin bu dişliden bu dişliye geçerken hareketin hızı ne kadar azalmış ve torku ne kadar artmış ya da torku ne kadar azalmış ve hızı ne kadar artmış. Örneğin buradaki on dişi olan bir dişliden atıyorum buradaki elli dişi olan bir dişliye geçerken hareket beşe bir oranında torku artıyor. Çünkü bu dişlinin bir dönüşü bu dişlinin beşte bir dönüşüne eşit. Bu şekilde daha çok yol alıyoruz ama torkumuz arttığı için e, yaptığımız iş aynı kalıyor. Dişlerin genel mantığı bu zaten. Bunlardan ikincisi D P oranı. D P oranı da bir dişlide dişlinin çapına, e, çapında inç başına düşen diş miktarı. Bu oran da bizim hem hesaplamalarımızda işimize yarıyor. Örneğin bir dişlinin çapını ve D P oranını biliyorsak e, o dişlinin kaç tane dişi olduğunu bulabiliyoruz. Ya da bir dişlinin diş sayısını ve D P oranını biliyorsak e, bu dişlinin çapını bulabiliyoruz. Ama en çok bizim işimize yarayan, e, bu oranın önemli bir oran olmasının en büyük sebebi e, bir set içinde birbirine uyan dişlilerin aynı D P oranına sahip olması gerektiği. Örneğin bu e, yirmi D P ise bu da yirmi D P olmalı e, ki birbirine uyabilsin. F R C'de genellikle dişler yirmi D P oluyor ama siz kendiniz bir dişli kutusu tasarlamak istediğinizde dikkat etmeniz gereken e, faktörlerden biri de e, bu D P oranı. E, üçüncüsü bore. E, bore dediğimiz e, aslında bu dişlerin merkezinde bulunan açıklığın şekli. E, bu şekil e, sizin şaftınıza uymak zorunda ki e, şaftınız e, içinden geçebilsin bu açıklığın ve sizin dişliniz dönebilsin. Şimdi dişli kutularına gelecek olursak F R C'de kullandığımız bizim e, birçok dişli kutusu türü var. Ama bunlardan belki de en e, ünlüsü ve en çok kullanılanı e, tek hızlı dişli kutuları. E, bu dişli kutularını örnek olarak AndyMark'ın Tough Box Mini'sini ya da e, Vex'in sattığı West Coast Productions Single Speed, yani tek hız e, dişli kutusunu örnek verebiliriz. Bunların en büyük özelliği çok yaygın olmaları. Ee, biz bu dişli kutularını özellikle robotun drive base dediğimiz şasisini taşıyan ve hareket ettiren tekerleklerin motorlarında kullanıyoruz. Ee, burada da gördüğünüz gibi düz dişlerden oluşuyor bu dişli kutusu. Ee, bu nedenle çok ucuz ve çok yaygın. Ee, ayrıca düz dişlerden oluştuğu için e, bunu kendinize göre, yapacağınız göreve göre kişiselleştirmeniz de oldukça basit. Ee, bu dişli kutusunun de dezavantajı tek bir dişli oranına sahip olması. Yani siz motorlar çalışıyorken ve e, dişli hareket halindeyken E, dişlinin oranını değiştiremiyorsunuz. Yani siz bu dişliyi motora taktığınızda e, motor çalıştığı süre boyunca tek bir hız ve tek bir torkla hareket ediyor. Bu yüzden bazı farklı e, dişli kutusu türleri bu dişli kutusu türünün e, ne göre daha avantajlı konumda kalabiliyor. Hı. E, bu slaytta da e, bir dişli kutusunun oranını nasıl hesaplayabildiğimizi göstermiş. Bunun denklemi de çok basit. Döndürülen dişli bölü dönen dişli. Örneğin bu e, örnekte B bölü A çarpı D bölü C. E, A'lar şurada gördüğünüz gibi motorun ilk döndürdüğü pinyon olarak geçen motorun ilk döndürdüğü dişliler. Burada iki tane on dört dişli pinyon var. E, bu iki on dört dişli buradaki elli dişliyi döndürüyor. Yani elli bölü on dörtten üç nokta elli yedilik bir orana sahip oluyoruz. E, ardından bu dişli oranı yetmediği için e, tekerlekleri hareket ettirebilmek için e, biz sonrasında on altı dişli e, bir dişliyle e, kırk sekiz dişli bir dişliyi döndürüyoruz. E, buradan da kırk sekiz bölü on altıdan üç oranına sahip oluyoruz. Bu iki oranı çarptığımızda da zaten bu, e, bu ikisini çarptığımızda da zaten bu dişli kutusunun bize sunduğu toplam oran olan, e, on yedi nokta yetmiş bire biri, e, buluyoruz. Yani bu dişli kutusu bizim motorumuzdan gelen hareketi, e, on nokta yetmiş bir oranında hızını azaltıp on nokta yetmiş bir oranında torkunu arttırıyor. Yani bu dişli kutusu torkumuzu arttırıp hızımızı azaltan bir dişli kutusu. Ee, yani bu dişli kutusu genellikle zaten, e, şaseyi süren tekerleklerde kullanıldığı için bu oran gayet normal. E, isterseniz, e, örneğin bu dişli kutusunu siz değiştirip daha yüksek bir orana da çıkarabilirsiniz. Örneğin defans yapan bir robotsanız, e, defansa gidiyorsanız rakibin sahasına, e, daha yüksek bir, e, belki de dişli oranı isteyebilirsiniz. Çünkü sonuçta, e, sizin torkunuz ne kadar yüksek olursa rakibin sizi, e, sağa sola savurması o kadar zor olacaktır. Bu nedenle kendinize göre bir dişli kutusu tasarlarken ya da işte bir görev için bir dişli kutusu satın alırken bu hesaplamaları bilmeniz önemli. E, ayrıca böyle bir Excel dosyası var. Bunu internette ararsanız da bulabilirsiniz. E, bu çok yararlı bir Excel dosyası. Biz takım olarak da kullanıyoruz. E, bu Excel dosyasında seçebildiğiniz bir sürü, e, motor türü ve dişli türü var. İsterseniz siz kendi motorunuzun ve dişli, dişli, e, kutunuzun özelliklerine de girebilirsiniz bu Excel tablosuna. E, ve Sonucunda size e, oranınızın ne kadar olduğunu, sizin yaklaşık e, ne kadar e, hızlı dönen, bu dişli kutusundan geçtikten sonra hızlı dönen bir e, şaftınızın olacağını e, ve yaklaşık e, alacağınız torku gösteren e, çok güzel bir Excel dosyası e, kullanmanızı ben de öneririm. Diğer dişli kutularına gelirsek burada ikinci e, dişli kutumuz çift hızlı dişli kutuları. Bunlar da e, işte tıpkı tek hızlılar gibi düz e, dişlilerle çalışıyor. Ama e, bunların ana farkı e, motor hareket halindeyken ve dişliler dönerken e, siz dişli oranını değiştirebiliyorsunuz. E, burada gördüğünüz gibi arkada bir pnömatik sistem var bu dişlide, bu dişli kutusunda. E, bu sayede bu pnömatik sistemle siz iste-, istediğiniz zaman bu sistem araya bir e, dişli atıyor ve torkunuz artıyor. İstediğiniz zaman çıkarıyor ve hızınız artıyor. Ve bu şekilde sizin robotunuz hareket halindeyken sahada e, siz robotun hızını ve torkunu ayarlayabiliyorsunuz. E, bu aslında çok güzel bir özellik. Özellikle e, işte savunmaya giderken karşı tarafın sahasına doğru torkunuzu arttırıp örneğin e, daha iyi savunma yapıp geri dönüp geri dönerken de ya da hızlı bir görevi yaparken de e, bu aradaki dişliyi aradan çıkartıp e, daha hızlı ve torkunuz daha düşük bir şekilde e, motorunuzu çalıştırabilirsiniz. Ancak tabii ki bu dişli kutusunun da bazı eksileri var. Örneğin bu dişli kutusu pahalı biraz e, tek hızlı dişli kutularına göre. E, ayrıca çok daha kompleks bir sistem. E, bir de tabii ki pnömatik bir sistem olduğu için e, siz, sizin bunu kullanımınız arttıkça bu pnömatik sistem eskiyebilir ve e, çeşitli sorunlar çıkartabilir. Üçüncü dişli kutusu türümüz planeter dişli kutuları. E, çalışma mekanizması şurada gösterildiği üzere e, tıpkı işte bir yörüngesel bir şekilde e, ortadaki güneş dişlisinin etrafında dönen gezegen dişlileri şeklinde. E, bu sayede çok küçük ve çok kompakt alanlarda çok yüksek e, dişli oranları sağlayabiliyor bu dişli kutusu bize. E, biz de bu dişli kutusunu zaten genellikle e, robotun şasesinin tekerlekleri değil de işte genellikle robotun görevlerini yapan diğer kollar, robotun diğer manipülatörleri üzerinde kullanıyoruz. E, bunun da nedeni çok küçük alanlarda çok büyük e, dişli oranları sağlayabildiği için.
E, diğer bir dişli kutusu türümüz modüler e, planeter dişli kutuları. E, bunların da e, aslında çalışma mekanizması planeter dişli kutularıyla aynı. E, yani şu mekanizmada çalışıyorlar. Yine ortada bir güneş ve etrafında dönen gezegenler tıpkı bir yörünge gibi çalışıyorlar bunlar da. E, ama bunların farkı modüler olmaları. E, yani siz buradaki bir dişli kutusunun üstüne ya da altına tıpkı Lego gibi başka bir kutu daha koyabiliyorsunuz. E, bu sayede de çok küçük alanlarda çok yüksek e, dişli oranlarına sahip oluyorsunuz. E, örneğin işte buradaki ona bir e, bir dişli oranına sahip diyelim. Yukarıdaki e, kutuda beşe bir bir orana sahip. Bunları çarpıp elliye bir oranda bir dişli kutusu e, çıkışına sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca bu fotoğrafta olduğu gibi araya bir encoder da koyup e, işte sizin motorunuzdan çıkan e, dönüşün bilgisayarınıza data olarak gitmesini sağlayabiliyorsunuz. İşte dakikada kaç tur döndüğünü e, örneğin bilgisayarınızda görüntüleyebiliyorsunuz encoder sayesinde. Ancak bunların da, e, eksisi de biraz daha pahalı olmaları diğer dişli kutularına nazaran. E, buradaki son dişli kutusu türümüz lineer aktüatör dediğimiz dişli kutuları. E, bunlar da genellikle F R C'de kullanılmayan dişli kutuları. E, çok pahalı ve çok, e, kompleks çalışma sistemleri var. E, genellikle profesyonel sanayi işinde kullanılıyorlar. Biz F R C'de bunları, e, kullanmıyoruz. Bu eğitimimizin de sonuna geldik böylece. E, bu konuda bence bilmeniz gereken en önemli şey dişli oranları ve bunların nasıl hesaplandığı. E, böylece yapacağınız göreve daha uygun bir dişli kutusu seçebilirsiniz. E, örneğin sizin motorunuz, e, şasenin tekerleklerini hareket ettiriyorsa ya da robotun kendisini kaldırmak gibi ağır bir görev yapıyorsa daha yüksek dişli oranına sahip, e, bir dişli kutusu seçmek sizin yararınıza olacaktır. Veya aksine sizin yaptığınız görev daha çok hız gerektiren bir görevse, örneğin, e, bir topu atmaya yönelik bir görevse sizin dişli kutunuzun dişli oranının daha düşük olması yine burada size daha büyük bir avantaj sağlayacaktır. E, bu nedenle dişli oranlarını bilmek, e, ve kendiniz de bir dişli kutusu kullanırken bunları aklınızda tutarak hareket etmek, e, sizin robotunuzun performansını da, e, bir hayli arttıracaktır. Umarım, e, eğitici ve eğlenceli bir video olmuştur. Görüşmek üzere.